Tamam, çıkar.
Çocuklar orada.
Bizim Pentagon oğlum. Biz Pentagoncuyuz.
Kadrajda.
Benim hayatım satrançsız bir yaşam diğeri hayatım satranç hayatı.
Bana ne? 5 saniye durdu benden sonra. Durdu.
Elmalı baksana elmalı.
Benim bahanem de.
Evet, bu hazineniz burası. Şimdi bir oynama hakkınız daha var.
Atınca bir daha oynayacağım.
Evet, bu hazineniz burası. Şimdi bir oynama hakkınız daha var.
Atınca bir daha oynayacağım. Sonra tek tek atıyorsun.
Düzeltmek var mı?
Evet ama burada bırakıyorsunuz. İki tane var. Hepsini alıyordunuz. Hepsini alıp bir tane bırakıyordunuz.
Oradan aldıysanız yani orada kalacak bir tane.
Vallahi çok tehlikeli bir yere geldi ya.
Ender. Ender buralar.
Böyle gitti herhalde kaza yaptı.
Foto kurtarmış sadece.
Kameradan görüyor. Kamera var çünkü. Dizdiğimiz gibi ilk başta.
Bence zorlamayalım, sorun değil. İlk defa oynuyoruz. Zorlamaya gerek yok. İstediğinize dokunabilirsiniz.
Bunu iyice sıkıştırmışız ya. Kendi kaderimize kapattık. Az önce şeydi, gevşekti.
Ülkemizin aydınlık geleceğine emanet edecek olduğumuz gençlerimizin çok iyi yetişmesi gerekiyor. Özellikle kırsalda bulunan bir takım imkanlardan, sosyal imkanlardan mahrum olan öğrencilerimize belediyemiz marifetiyle onların geleceğe umutla bakmaları adına, devletimizin tüm imkanlarından en güzel şekilde faydalanmaları adına zeka oyunları dağıtıyoruz. Şu anda kırsalda bulunan 1200 öğrencimize zeka oyunları dağıttık. Bu da inşallah gençlerimizin hem düşünme hem de becerilerini geliştirme imkanı sağlayacak. Bizim şiarımız şu idi: kentte ne var ise köyde de aynısı olacak. Kentte olan imkanların kırsalda da aynısı olacak düsturuyla hareket ediyoruz. Kentte sunulan imkanları kırsaldaki öğrencilerimize de en güzel şekilde, en iyi şekilde sunmanın gayreti içerisindeyiz. Çünkü biz aydınlık Türkiye'mizin geleceğini yarın gençlerimize bırakacağız. Gençlerimizin fikren, zikren, bedenen çok iyi yetişmesi lazım. Bununla alakalı belediye imkanları neyi gerektiriyorsa, elimizden ne geliyorsa gençlerimiz için seferber etmeye hazırız.
Öğrencilerin düşünmesi, strateji yapması, düşündüklerini uygulamaya koyması, hayal kurması amaçlanıyor. Bir de bunu düşündükten sonra tasarlaması ve uygulamaya koyması amaçlanıyor. Zeka oyunları da zaten strateji oyunu. Çocuklarımızın düşünmesi, düşündüğünü uygulamaya koyması. Bu açıdan öğrencilerimizin özellikle pandemi sürecinde de evde oldukları dönemde önemli bir alan.
Çünkü sevdiğim bir oyun ve kolay kolay oynadığım için, <laughs> güzel oynadığım için seviyorum işte.
Ben genel olarak öğretilenleri oynuyorum ama en sevdiğim Math Matches. Çünkü görselle ilgili bir soru. Benim de görsel hafızam iyi olduğu için çabuk yapabiliyorum.
Zaten şu an LGS'de yani yeni nesil sorular çıkıyor ve onlarda hani bizim bilişsel yani becerilerimizi geliştirdiği için bize LGS'de de faydası oluyor. Çünkü LGS'de hani bu zaten tarzda sorular çıktığı için LGS'de faydası oluyor.
Gerçekten LGS'ye çok hazırlanıyoruz çünkü her şekilde zorlanıyoruz. Ama bu zorlandığımız sıralarda gerçekten çok yorulduğumuz için bazen dinlenmek istiyoruz. Ve bunun için de daha çok oyunlarımızı tercih ediyoruz. Hem eğleniyoruz hem de dinleniyoruz. O açıdan çok faydalı oluyor.